Uygulama noktasına gider misiniz? Tam kimliğe ver abi. abi? Müzik, Müzik, gel abi şimdi sana heyecandan yardım edeceğiz. Şey. Senin sürücü belgen yok. Yok. Bu yüzden ceza yiyeceksin. Yani. Ayrıca Olmayı kapalı yiyecek alana girdiğin için de ceza yiyeceksin. Buradan girmek yasak mı bilmiyordum. Evet burası motorlu araç trafiğine kapalı. İlk ilk defa geliyorum düzceye motorla. Ben yabancıyım. Trafik kuralları evrenseldir abi. Ama Her yerde levha aynı. Trafiğe kapalı alan yayalara açık yer demek tamam mı? Ordu, Giresun ve Hatay'da motosikletçiler böyle bir problem yaşamadığını söylüyor. Ama sen sırf dükkanın önüne daha hızlı gidebilmek için milletin çocuğunu, tehlikeye atamazsın tamam mı? <laughs> Çocuk burada annesinin babasının elini bırakarak yürüyebilecek tamam mı? Aracını trafiğe açık alana en yakın yere bırakacaksın gidip paketini öyle alacaksın tamam mı? İstanbul Caddesi'ne motorlu araçların girmesi yasak. Diğer paket servisçilerin de söyle kullanmasın abi. Evet. Yani burası tamamen yayılara ait. Motorlu araçların girmesi yasak. <laughs>